21 Şubat Dünya Anadil Günü kutlu olsun. Bugün 21 Şubat Dünya Anadil Günü. Birleşmiş Milletler Eğitim ve Kültür Örgütü UNESCO Genel Kurulu 1999 yılında 21 Şubat gününü Uluslararası Anadili Günü olarak kabul etmiştir. 2000 yılından itibaren de kültürel çeşitliliği ve çok dilliliği desteklemek amacıyla eğitim hakkı güvence altına alınarak 21 Şubat Dünya Anadili Günü kutlanmaya başlanmıştır. UNESCO verilerine göre dünyada yaklaşık 5000'i yerli dil olmak üzere yaklaşık 7000 dil konuşulmakta ve bunlardan 2000'i tehlike altındadır. BM verilerine göre dünyada her iki haftada bir dil içinde geliştiği kültürel ortamıyla birlikte yok olmaktadır. 1950 yılından bu yana 230 dil kaybolmuş, kaybolan her dille birlikte bir kültür de yitip gitmiştir. Ulus devlet politikalarının katı olarak uygulandığı kapitalist sistemin gelişim süreci ve sonrasında dillerin varlığı ciddi şekilde tehdit altına alınmıştır. Araştırmalara göre dünya nüfusunun %40'ı konuştuğu veya anladığı dilde eğitime erişememektedir. Ülkemizde bırakalım resmi dil dışındaki ana dillerin eğitim alanına girmesini, diğer dillerin varlığı uzun süre inkar edilmiş, sistematik asimilasyon politikaları uygulanmış, hayatın her alanını resmi ideoloji doğrultusunda tek tipleştirilmesi politikalarından en çok da diller etkilenmiştir. UNESCO'nun tehlike altındaki diller atlasına göre Türkiye'de 18 dil yok olmuş veya yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Medeniyetler coğrafyası denilen Anadolu ve Mezopotamya topraklarında artık Kapadokya Yunancası, Ubıhça ve Doğu Süryanicesi konuşulmuyor. Hertevin ise yok olmak üzere. Lazca, Hemşince, Ladino, Gagavuzca, Romanca, Batı Ermenicesi, Troya, Abazaca, Adigece, Ahbazca, Kabartay Çerkez gibi diller ise kaybolma tehlikesiyle yüz yüze. Ana dili Kürtçe, Arapça, Lazca, Ermenice, Hemşince, Çerkezce, Çeçence, Süryanice gibi dillerden olan milyonlarca çocuk ana dillerinin olmadığı bir ortamda eğitim görüyorlar.
Ana dil birleştirir, paylaşımı arttırır, sosyal içerme, yenilikçi düşünme ve hayal gücünün gelişimini sağlar. Hayal gücüyle somut gerçekliği buluşturur. Özgüveni, öz saygıyı arttırır. Empati kurmak gücünde belirgin bir fark yaratır. Dil sadece bir iletişim aracı değil. Aynı zamanda düşünme biçimi, edebiyat, sanat, felsefe, tarih, kısacası bir kültür, bir yaşayış biçimidir. Dolayısıyla ana dilinde eğitimin yokluğu, tüm bunlardan mahrum kalmak, sağlıksız bir kişiliğin, toplumsal ve kültürel gelişmenin yaşanması demektir. Bu nedenle asimilasyon ve inkar temel insan haklarının ihlali ve insanlık suçu olarak kabul edilmektedir. Halkların ve dillerin beşiği olan coğrafyamızda 21. yüzyılda dahi milyonlarca çocuğun kendi ana dili ile eğitim görmesine ülke bölünür paranoyasıyla yaklaşmak ve suç olarak nitelendirmek özünde ırkçı zihniyetten beslenmektedir. Çocuk haklarını düzenleyen ilgili uluslararası sözleşmelerdeki maddelere Türkiye adına konulan çekincelerin bir an önce kaldırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Buna paralel olarak ivedilikle gerekli yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Eğitim sistemimiz gerçekliğimize ve insanlık değerlerine uygun olarak çok dilli ve çok kültürlülük esas alınarak yeniden düzenlenmelidir. Yasakçı, tekçi, asimilasyoncu politikaların son bulması için emek ve demokrasi mücadelesini yükseltme kararlılığımızı bir kez daha ifade ederek tüm halkların 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'nü kutluyoruz.